Günaydın dostlarım. Bugün Ubud bölgesinden ayrılıp Seminyak bölgesine geçeceğiz. Ubud çok daha kültürel, çok daha yerlileri barındıran Bali'yi, Hinduizmi tam anlamıyla görebileceğimiz, anlayabileceğimiz bir yerde. Seminyak tarafı daha çok plajların, beachlerin, su altı dalışlarının, sörf yapanların bulunduğu yer gibi algılıyorum araştırmalarıma göre. Ubud kesinlikle çok güzeldi. Bali'ye yolunuz düşerse konaklamanızın büyük bir bölümünü Ubud'da yapmanızı öneririm. Beni çok etkiledi. Çok etkiledi. Burayı özleyeceğim. Kesinlikle özleyeceğim. Hatıralarımda hep çok güzel kalacak burası. Yeni konaklayacağımız yere gelmiş bulunuyoruz. Burası da gayet temiz ve güzel bir yer çıktı. Çok şükür. Şimdi motor kiralayacağız. Günlüğü altmış beş bin rupiden. Daha indirim yapsak düşer muhtemelen ama hayvanlaşmaya gerek yok. Şunu gözüme kestirdim. Kahvaltıya geldik. Böyle bir şey yiyorum. Bayağı iyi. Seninki de güzel görünüyor. Mekan da böyle bayağı konsept, tatlı bir yer. Evet dostlarım, şimdi yemeğimizi yedik. Otelimize gideceğiz. Malzemelerimizi alacağız ve okyanusa gideceğiz. Bu bölgede böyle sörf dersleri veriliyor. Okyanus bayağı dalgalı, sörf için çok müsait. İnsanlar buraya sörf yapmaya da geliyorlar, sörf dersi almaya da geliyorlar. Motorumuzun deposu elli bin Endonezya rupisine, yani altmış beş Türk lirasına tamamen doluyor. Kahvaltıya geldiğimiz mekana şimdi akşam yemeğine geldik. Çünkü hem çok fresh bir mekan, hem konakladığımız yere çok yakın, hem de yemeklerini beğendik. Bu arada buranın adı Baba. Sanırım Endonezya'da da baba, baba demek. Semti keşfetmek için motorla biraz freestyle turlarken böyle bir manzara karşıladı bizi. İnsanlar buraya gelmişler, böyle gün batımını izliyorlar. Dedik ki bizim gözümüz yok mudur? Biz de izleyelim. Dün okyanus beni bayağı bir yorduğu için gece on gibi uyuyakaldım. Sabah da çok erken uyandım. yedi gibi falan uyandım. Şimdi bulunduğumuz bölgeden biraz uzaklaşıp biraz daha Seminyak'ın iç kısımlarına gelip biraz keşif yaptık. Tatlı bir mekan bulduk. Buraya da oturduk. Kahvaltı yapacağız. Sonrasında tekrardan okyanusa gideceğiz gibi gözüküyor. Çünkü bol bol yüzeceğimiz bir bölgeye geldik. Buranın güzelliklerini gösterirken bir taraftan da dezavantajlarından bahsetmek isterim. Burada çok ciddi bir trafik var dostlarım.
Özellikle bazı bölgelerde araba ve motor trafiği çok fazla ve düzgün yol sayısı da çok az. Yollarda bol bol çukurlar, tümsekler var ve motor kullanırken kazaya yol açabilecek tümsekler ve çukurlar bunlar. Mekanın lavabosuna geldim. Mayomu giyeceğim burada. Buradan da Seminyak Beach'e gideceğiz. Bulunduğumuz bölgede Seminyak, yani bulunduğumuz bölgenin adını alan beach'e gideceğiz. Biraz yüzeceğiz falan filan. Bu müzik ne lan? Bir kabile dansına gelmiş gibiyim. Arkadaşlar bakın burada böyle küçük canlılar var. Kumları böyle şey yapıyorlar. Bir sürü var hani. Nasıl basmadan yürüyeceğiz bilmiyorum yani. Dostlar, tüm gün burada oturup okyanusu seyredebilirim ya da sörf yapanları, yüzenleri. Ama ben çok fazla girmeyi tercih etmiyorum. Yani hep belime kadar biraz girip ıslanıp çıkıyorum. Çünkü en nihayetinde okyanustur. <laughs> Ne olacağı belli olmaz. Buraya gelmeden birkaç ay önce sürekli köpek balığı saldırısı videoları izledim. Köpek balıklarını araştırdım falan, balinaları vesaire. O yüzden ee, <laughs> girmeye korkuyorum diyebiliriz. Zaten çok fazla e, deniz insanı, su insanı, yüzme insanı da değilim. Mübarek bir güne denk geldik galiba. Mübarek bir an. İnanılmaz bir sıcak var şu an. Duşlar alındı, hazırlanıldı. Buraya ilk geldiğimizde çok güzel bir mekana geldik. Yemekleri çok güzel falan diye bahsetmiştim ya. Tekrardan oraya geldik. Çünkü sabah farklı bir mekana gittik. Dış görünüşü çok güzeldi mekanın. Konsepti ve çok tatlı bir mekandı. Hatta gösterdim size. Ama yemekleri iyi değildi. O yüzden riske atmayalım. Bildiğimiz bir yerde yiyelim dedik. Yemek yiyeceğiz, acıktık. Burada bütün yemeklerin altına böyle muz yaprağı koyuyorlar. Hatta bazı yemekleri muz yaprağına sarıyorlar direkt olarak. Ne anlam ifade ettiğini henüz bilmiyorum. Dostlar, başlamadan önce çekmeyi unuttum çünkü aşırı acıkmıştım. Böyle cordon bleu söyledim. Biraz gezintiye çıkıyoruz. Etrafta neler var? Buralarda neler oluyor? Bir anlayalım bakalım. Bir ayıkalım. Kim ne ayakmış, kim ne yapıyormuş. Bir, bir ayıkalım. Evet, yine bir ibadete denk geldik galiba. Güzel bir yere geldik. Şimdi hemen size gösteriyorum.
Günaydın dostlarım. İlginç bir şey oldu. Ee, Endonezya'da Nyepi günü diye bir gün varmış. Ee, Endonezya'da bugün tatil ilan ediliyormuş. Bali'de çok daha farklı kutlanıyormuş. Ee, Bali'deki Hindular bugün de Bali'deki Hindular bugünü sessizlik günü ilan etmiş. Ee, evlerinin ışıklarını açmıyorlar, konuşmuyorlar, dışarı çıkmıyorlar. Ee, tamamen izole, pür sessiz bir ortam oluşturmak gayretindeler. Bize de bir uyarı geldi. Ee, sörf ve yüzme işte belirli bir süre için kapatıldı. İşte usturuplu kıyafetler giymenizi rica ederiz. İşte o gece e, evinizden çıkmamaya, ışık açarsanız bile perdeleri kapatmaya, dışarıdan gözükmemesine dikkat edin gibi uyarılar. Böyle bir gün varmış, böyle bir güne denk geldik. Nasıl bir şey olduğunu tam kavrayamadım ama bayağı merak ediyorum. Ee, bakalım zaten beraber göreceğiz neler olduğunu. Kahvaltıya yine babaya geldik çünkü yine yemeklerimizi riske atmak istemediğimiz bir sabahtayız. Burası hem çok lezzetli yapıyor, temiz, titiz, güzel, mekan da çok tatlı. Hem de uygun fiyatlı. Daha ne olsun, yeme de yanında yat. <laughs> Ee, öyle. Kahvaltımızı bekliyoruz. Böyle Bali Mix diye bir meyve suyu söyledim. Sanırım buranın en çok meyve sularını özleyeceğim.
Yaparsın ya evinde.
Evet, böyle gözüküyor. Gayet güzel. Seyahatimizi biraz daha detaylı planlamak için bir mekana geldik. Şu an bir şeyler içerek planlama yapacağız. Burada görülmeye değer Nusa Penida ve e, Gili Adaları var. Yani Bali'ye gelmişken oraları da görmek gerekiyor. Onunla alakalı bir planlama yapacağız. Mekan çok tatlı bu arada. O gördüğünüz kalabalık ibadetsel bir kalabalık. Dini kıyafetlerini giyip sokaklara çıkmışlar. Bazı caddelere girişleri yasaklamışlar falan. Allah kabul etsin. Akşam yemeğine geldik.
Kahvaltıya geldik. Yine babaya geldik. Babanın müdavimi olduk diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Buradan da okyanusa gitmeyi düşünüyoruz ama bugün hava biraz kapalı gibi, yağmur yağacak gibi, hafif de esintili. Bu arada buranın deniziyle alakalı da biraz konuşmak istiyorum. Daha doğrusu okyanusla alakalı. Okyanus inanılmaz güzel. Bir kere tamamen kum, taşlık yok. O yüzden çıplak ayak çok rahat girip yüzüyorsunuz ya da işte ayağınıza bir şey batmıyor. Suyu çok güzel. Denize girerken böyle alışma süreci olur ya, ilk başta bir soğuktur, sonradan hatta lafı vardır yani girdikçe alışıyorsun diye. Burada öyle bir şey yok. Su resmen böyle ılık. Ama mesela ben Bodrum'da gördüğüm koyları daha çok beğenmiştim. Denizin altını görebildiğim işte turkuazımsı sular var ya, Antalya'da, Bodrum'da böyle koylar var. Onlar daha çok bana hitap ediyor. Daha girilesi geliyor benim için. Bir de bu çok dalgalı. Okyanus inanılmaz dalgalı. O da çok benlik değil. Ben durgun ve e, altını görebildiğim turkuaz suları seviyorum ve o koylardaki suları seviyorum. Ama tabii ki yine de okyanus da muhteşem. Uy, uşağım ula haçanda. Ne yapıyorsunuz burada? Otluyor musunuz? Okyanusa gidiyoruz ha uşaklar.
Aşkım.
Burada insanlar güneşlenip yüzüp takılırken şurada ise bir ibadet söz konusu. Bayağı ilgincime gitti. Vallahi gereksiz milliyetçilik yapmıyorum ama Bodrum'un koyları daha güzel ya. Antalya'nın, Bodrum'un koyları ne bileyim. Bu da güzel şimdi, okyanustur en nihayetinde. Ama ırmağının akışına ölürüm Türkiye. Dostlarım, yerliler denize doğru yürümeye başladı. Nereye gidiyorsunuz? Bakın orada hazırladıkları böyle araba gibi bir şey var, onu da götürüyorlar. Böyle bir ibadet, sessizlik gününden bir gün öncedeyiz. Bu hazırlıklar onun için belli ki. Yemeğe geldik. Buranın çarşısını bulduk galiba. Burası ve Ubud gibi böyle minik minik esnafların, yerli esnafların olduğu bir çarşı gibi de değil. Gerçekten tamamen turist özelinde bir çarşı gibi. Bayağı İstanbul'dakilerden güzel konsept mağazalar var. Tabii ki muhtemelen fiyatlar da ona göre, Ubud'daki gibi değil ya da Ubud'daki gibi böyle gireyim de pazarlık yapayım falan gibi değil. Bayağı kurumsal gözüküyorlar. Dönüşte örnek birkaç mağaza göstereceğim size. Mesela konseptten kastım tam olarak buydu. Burası bir mağaza. Motor cenneti.
Buranın kapalı çarşısını bulduk. Kahvaltıya geldik babaya. Baba artık bence bize sponsor <laughs> olabilir. Arkadaşlar bu size bahsettiğim sessizlik günü. Onun için markete geldik çünkü evden çıkamayacağız. Çıksak bile her yer kapalı olacak. Gıda stoklamak için markete geldik de burada bayağı izdiham var. Galiba hiç kimse evden çıkmayacak. Herkese bildiri gitmiş. Bence iki gün aç kalmayız ya. Biraz panik atak olduk ama okey yani. Geldiğimizden beri o kadar market, eczane, dükkan gezdik. Ve ilk defa yerli bir markayı bir markette görmek nasip oldu. Hatta hiç değiştirmemişler. Direkt Türkçe olarak yazmışlar. Kent, yılların kenti. Hayda. Bizi şaşırtan bilgilerden biri de burada inşaatlarda kereste yerine böyle bambu kullanıyorlar. Dün akşam talihsiz bir olay yaşandı. Ben burada motor kullanmayı öğreniyordum. Motor dediğim de scooter. Ve e, dün yani normalde güzel kullanıyordum. Yakın mesafeleri ben kullanıyordum. Bu arada sessizlik günü bugün. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Kısa mesafeleri ben kullanıyordum ve sorunsuz gidiyorduk yani problem olmamıştı daha önce. Dün e, tuhaf bir şey oldu. Önüme çok fazla motor geldi, araba geldi, köpek geldi. Panik oldum ve gazdan elimi çekemedim. Motoru biraz fırlatmış olabilirim. Öyle olunca da e, kaza oldu. Kaza yaptım. Allah'tan ki bir araca ya da birine çarpmadım. Ama fena düştük. Bir de e, dün sessizlik gününün başlangıcı olduğu için hiçbir eczane, hastane açık değildi. Ve benim ayağım bayağı yarıldı yani. Allah'tan açık bir market bulduk. Burada herkes motor kullandığı için marketlerde bolca e, yara bandı ve alkol, etil alkol var. İşte etil alkol döktük, sardık mardık bir şeyler. Bileğim de biraz burkuldu. Bugün biraz şişti. Biraz topallıyorum ama iyiyim. Allah korudu yani, çok daha kötü şeyler olabilirdi. Çünkü o an çok panik oldum ve gazdan elimi çekemedim. Çok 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 daha kötü şeyler olabilirdi. Bir tane derin bir yara var. Bayağı kaslar falan <laughs> gözüküyordu. Şu kısım bayağı kötü. Kaslarım görünüyor dediğim kısım burasıydı. Şurada biraz minik yaralar var. Burası morardı, şişti. Şu bilek kısmım da birazcık morardı ve şişti. Pratik olacağını düşündüğümüz için noodle yaptık. Dostlarım, noodle hayatımda yediğim en acı şeylerden biriydi. Şu an dudaklarım şişti.
Kıpkırmızı oldu. Dudaklarımın haline bakın. Kahvaltıya babaya geldik <laughs> artık. Alışık olduğumuz cümleler bunlar. Nasipte Endonezya Bali adasında ayakkabının arkasına basıp topallayarak yürümek de varmış. Sinekler de yarından yokmuş gibi her yerimi ısırıyor. Tek derdimiz bu olsun. Şükürler olsun ki yürüyebiliyorum. Yürüyemeyebilirim. <laughs> Bu bol bana iyi gelecek, yaralarımı saracak. Burada bayağı büyük bir eczane var. Oraya gittik. Ee, Tiger Balm stokladım. Tiger Balm Türkiye'de de var. Ama burada çok daha ucuza geliyor. Baş ağrısı, kas ağrısı gibi ya da sivrisinek ısırığı gibi şeylerde kullanılıyor. Bayağı etkili bir krem. Annemlere falan da aldım. Dayımlara, anneannemlere, bütün sülaleye aldım. Öyle birkaç eczaneden stoklamak istediğim şey vardı. Onları aldık. Şimdi buranın o kapalı çarşısına tekrar gidiyoruz. Sahilde bir yere geldik, oturduk. Deniz havası yaralarımı saracak. Kazada e, terliklerimden bir tanesi uçtu gitti. Sonra onu bulamadık. O yüzden terliksiz kaldım. Bugün pazardan, yani o kapalı çarşı gibi yerden bunları aldım. Adam bunları üç yüz elli mi demişti, dört yüz bin mi demişti. Ya üç yüz elli bin ya dört yüz, dört yüz binden açtı. Ben dedim ki kardeşim yüz. İşine geliyorsa yüz dedim. yüz bine almış oldum. Bir de annem bardak istemişti hatıra. O her gittiği yerden bardak alıyor, bana da getiriyor. Böyle bir şey bulmuşken bunu da anneme aldım. Bunu da galiba bir yüz elliden falan açmıştı. Dedim fifteen, okeyse fifteen'dir yani. Bunu da elli bine aldım. Kendime de bu kolyeyi aldım. Yine pazarlık yaparak kırk bine bunu da kendime almış oldum. Bu arada fiyatları böyle binli binli söylüyorum. Biraz fazla gel- geliyor kulağa ama buranın para birimi öyle değil. Yani atıyorum işte elli bin diyorsam onu elli gibi düşünün. İşte dört yüz elli bin diyorsam onu dört yüz elli gibi düşünün. Ee, burada böyle binli olarak harcanıyor. Atıyorum işte bir meyve suyu burada otuz bin. Aslında o otuz. Niye öyle? Bilmiyorum ama bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani kupayı elli liraya almışım gibi düşünün. Her yerde böyle kertenkeleler olduğunu söylememe gerek yok galiba. Gerçekten her yerdeler. Bakın şurada da var. Ama alıştım artık. Ko- çok korkarım, rahatsız olurum sanıyordum ama zararsızlar. Bak bak şurada bir tane var, hızlı hızlı gidiyor. Yetişemedim. Olay mahalline geldik. Bu mekanın yemeklerini çok beğenmiştik. Bu mekanda yemek yiyip kalktıktan sonra kaza <laughs> olmuştu. Gözümde canlanır koskoca mazi. Motoru ben kullanmadığım <laughs> sürece sıkıntı yok. Bu makarnadan daha önce de yemiştik ve çok güzeldi. O yüzden tekrar söyledim. Bir de doymazsam diye şöyle minik bir başlangıç söyledim. Güzel görünüyor. Afiyet olsun. Selamlar dostlar meclisi. Bugün Üçüncü konaklayacağımız yere geçiş yapıyoruz. Biliyorsunuz ilk hafta Ubud'daydık. Bol bol Bali'nin kültürel yerlerini gezdik. Dokusunu anladık. İkinci hafta Seminyak'taydık. Bol bol okyanus gördük, yüzdük, dinlendik. Şimdi Uluwatu'ya geçiyoruz. Uluwatu'da ikisinin karışımı gibi bir yer gibi anlıyorum ben. Gittiğimizde göreceğiz. Bu vlog da buraya kadardı. Gerek tatlı gerek acı günlerimiz oldu bu vlogda. <laughs> Ama her şey yolunda. Yola devam ediyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Umarım beğenmişsinizdir. Çok öptüm sizi.